Da bir dinleyelim.
Ya o kadar hassas bir Allah ki bakın şimdi Kur'an'ın Allah'a, peygamberin eşlerinin arasındaki konuşmayı dinliyor ve müdahale ediyor. Peygambere gelip haber veriyor. Aç insanların feryadını, fakir insanların feryadını işitmiyor. Peygamberin karılarının arasındaki konuşmalara kulak misafir oluyor. Bize de bunu Tanrı kelamı olarak yutturuyorlar. Tanrı kelamı olarak yutturuyorlar. Bir Tanrı düşünün arkadaşlar. Bunlar bu Tanrı'ya, bu Allah'a, peygamberin, Kur'an'ın Allah'ına yükledikleri misyon şu. Diyorlar ki evreni, evren içerisindeki canlıları, cansızlar, ne varsa bu yarattı diyorlar. Hiç yoktan. Bu, bu yarattı diyorlar. Böyle bir misyon yüklenen Tanrı'nın yaptıklarına bir bakın. Ya
Ee, diyorum ya, insanlara e, hani yetiştirmek istediği şeyi her şeyle yetiştirmeye çalışıyor. Ya yalan da dahil olsa bile çok normal. Çünkü bunların e, yalanları bitmez. Bunu birkaç seferde söylemişim veya defalarca söylemişim. Veya her bunlara cevap verdiğimde söylerim. Bunların yalanları bitmez. Şimdi Allah Subhanahu Teala Kur'an-ı Kerim'e böyle baktınız mı? Bakın geçmişten, yani tarihten anlatıyor. Ee, şimdiki olan olayları, yani o an yaşandı ki, ben o anı şimdi iyi demiyorum, onları, yani Peygamberin sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem yaşadığı anı anlatıyor ve ondan sonrası ve daha sonrası ve daha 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 sonrasını anlatıyor. Kur'an-ı Kerim'de havadisler var, haberler var. Kur'an-ı Kerim'de insanlara talimat var. Kur'an-ı Kerim'de her şey var. Yani böyle şeyine baktınız. E, ayetler var sırf Muhammed'e sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem. Ayetler var sırf Müslümanlara. Ayetler var Müslümanlara inmiş ama onları şeye dinletin diye. Yani gayri Müslümanlara. Ama bunlar beş, bu şeyleri araştırmazlar. Bunun işi bak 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 Allah karıların, e, peygamberin karıların şeyini lan bu kadar mı seviyesiz oldun? Bu kadar mı seviyen diyor. Böyle yalanları söyler. Mesele şundan ibaret. Ayşe ile Hafsa'nın e, şeyi, Peygamber'e sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem kurdukları şeydir. Ya hadislerde de geçiyor, siyer kitaplarında da geçiyor. Sünni kardeşlerim lütfen burada buna şey etmeyin. Ama yani demek istediğim mesele şundan ibaret. Allah subhanahu teala orada Müslümanlara, tüm bizlere, Müslümanlara anlatıyor. Peygamberin sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem eşlerini, hepsi değil.
Ya ve in tetuba, Tevbe suresinde indiği şeyde onlara diyor tövbe edin, şey edin, yapmayın bu işleri. Ya neyi anlatayım veya nasıl bunu şey edeyim ama önemli olan bir nokta var ki size anlatmıyor bunu. Bu Müslümanlar ileri zamanda, hani şimdi bize gelen zamana kadar bilsinler Peygamberin sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem hangi eşleri eşleri iyiydi, hangisi değildi, hangisi Peygambere sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem eziyet etti. Peygambere sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem eziyet eden eşleri de var. Yani şimdi burada kalkıp isim vermeye gerek yok. Araştırsanız bulursunuz, görürsünüz. Neymiş? Açların, fakirlerin, mazlumların feryadını dinlemiyor. <laughs> Allah subhanahu teala dinlemiyor. Ya bunlar var ya, yani sanki böyle hani çocuğa anlatıyorlar, sanki çocuğa konuşuyorlar. Bir de diyor her şeyi yoktan yaradan bir Allah'ı e, bize anlatıyorlar. Bak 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 yutturmaya çalışıyorlar. Size kim ne yutturacak ya? Size yutturmaya hiçbir şey yani gerek yok. Gerek yok. Siz zaten kendi aklınızı yutmuşsunuz. Siz zaten kendi vicdanınızı, kendi her şeyinizi yutmuşsunuz ya. Ya. Ondan sonra gelmiş şey ediyor. Yani Allah Subhanahu Teala'nın hakkında ki bilmiyor ki Kur'an-ı Kerim'de ibretlik var, yol gösterici, yol gösterici var. Peygamber'e sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem bak, başka peygamberler de vardı, eşlerinden çektiler, eşleri sözünde durmadılar. Yani bunları var ya, anlat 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 insanlar. Yani bir de Sünni kardeşlerimiz hani diyorlar ki ulan baksana bu Şia'ya bak nasıl oturup böyle konuşuyor. Alakası yok, gerçek. Gerçek. Ha bu yalancının böyle çıkıp konuşması nereden bunu şey etti? Sizin tefsir kitaplarınızda, hadis kitaplarınızdan bunu şey etti. Sizin müfessirler, mealciler yazdığı şeyleri söyledi burada adam. Yalan söylemiyor ki. Anlattı ne? He, bilgisizce konuşuyor, o başka. Zaten bunlarda bilgi diye bir şey yok yani. Yani bilgi veya şey etmek yok. Neden? Çünkü işine geliyor. Bakın Sünni kardeşlerim, bunların işine geliyor sizin kitaplar. Oradan bir tek bize veya dinimize veya Allah'ımıza, kitabımıza, peygamberimize bir tek oradan çivi çakabiliyorlar. Şiaların tarafından yapamazlar bunu. Yapamazlar. Bu kadar basit.